Merhaba sevgili YouTube ailem, ben yorumcu Firuze. Kanalıma hoş geldiniz. Sevgili güzel ailem, sizlere sonsuz teşekkür ediyorum ve iyi ki varsınız ve ben iyi ki sizlerleyim diyorum. Bugün yirmi iki Mart ve ben sizler için kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Defne yaprağı negatif, kötü enerjilerden arınmak için yedi tane Ayetel Kürsü, yedi İhlas, yedi Nas, Felak ayetlerini okudum. Şifa Rabbimden diyorum. Sevgili eril ve dişiller, kendi hikayenize uyanları baz alın. Sizin hikayenize uymayan kötü olanları da lütfen evrene gönderin. Instagram adresim Firuze alt tire yorumcunuz, elinde fincan tutan profil benim. D M'den yazarsanız uygun olduğum günler mesajlarınıza cevap veririm ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayan arkadaşlarım videoları sonuna kadar izliyorsunuz maşallah. Beğeni butonuna basıp yorum atıp desteklemek, bunların hepsi ücretsiz. Sizler beni desteklerseniz her gün bir videodan haberdar olursunuz. Bu arada bildirimleri açın arkadaşlar. YouTube'da bu konuyla ilgili bir sıkıntı var olduğunu söylediler bana. Bildirimler ulaşmıyor, canlı yayınlarım ulaşmadığını söylediler. Bu konu benlik değil, tamamen YouTube'un bildirimleriyle alakalı ama her gün kanalımda benim bir videom mevcuttur. Neyse halimiz o çıksın falımız, yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Allahu Teala ayağınızı taşa değdirmesin. Her şey gönlünüzce olsun. Sevdiklerinizin inşallah üzerindeki sıkıntılar dağılsın. Evet, bakın nasıl sıçradı. Çok hayırlı, güzel ve nasip bir kısmet geliyor sevgili arkadaşım. Dileğinle ilgili. Bakın iki, dört, altı tane nasibin var. Birinci nasibin çok büyük, diğerlerinde vakti ve zamanları var sevgili arkadaşım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Buyurun birlikte bakalım. Aramızda anlayanlarımız var. Ee, tabii ki yorum yapanlarımız da var. Ben tamamen duru görü sezgilerimle yorumlayacağım. Aklında karma bir enerji. Geçtiğimiz günler e, karar veremediğiniz, zorlandığınız bir süreçteymişsiniz. Ama e, kendi adınıza iki tane niyet görüyorum sevgili arkadaşım. Ve iki niyet altı gün altı vadeli, yani altı zaman çıkıyor karşıma. Çünkü çıktıysa söylemek durumundayım. Ve inşallah bu niyetin kariyerse kariyerinde, evlilikse evliliğinde, e, sevdiğinden haberse haberle ilgili, yani kalbinde özlem duyduğun, dua ettiğin konun her neyse onunla ilgili altı vade çıkıyor. Bu yirmi altı Mart olur, Nisan altı olur, Nisan on altı, Nisan yirmi altı, altıncı ayın altısı da olabilir sevgili arkadaşım. Zaten kısmetler ve nasipler de hanenin üzerinde taşmaya başlamış, Allah izin verirse diyorum sevgili arkadaşım.
Evet, e, bir kalabalığa katılacaksınız sevgili arkadaşlar. Bir kalabalık görüyorum. Ve bu kalabalık, e, orada bir kutlama, orada bir e, güzel bir haberin kutlaması olacak. Bir dilek tutmuşsun ve sadece huzur ve mutluluk da dilemişsin. Ama bu kalabalıktaki sevinç gözyaşları ve o kalabalığın enerjisi sana çok iyi gelecek. Bir erkek arkadaşım, adında M var, Ö harfi var, bir de e, N harfi olarak yansıyor. Sıkışmış kalmış, bir karar vermesi gerekiyor ve bu karar belki bir boşanma olabilir, belki de bu karar bir iletişim olabilir. Yani bu kararsızlık her neyse o enerjinin sıkıntısını yaşıyor. Uzun zamandır da uykusuz, sinirli ve agresif olduğu yansıyor. Hatta bunda bir de E harfi var sevgili arkadaşım. Uzun zamandır bir mücadele veriyor. Bak, bir mücadele veriyor. Kararmış, darlanmış, bunalmış. Ve inşallah e, bu Mayıs'a kadar bir netleşme olacak. Bir netleşme olacak. Yani bu sıkıntısı her neyse, belki de bir ticarete girdi ya da ticari yönde bir kayıp yaşadı ya da bir evlilik vardı çok kötü gidiyordu ya da bir kötü giden evlilik vardı geri dönmek istiyor. Sanki böyle eli kolu bağlanmış, böyle sinirden stresten de midesi ve karnı şiştiğini görüyorum bu erkek arkadaşımızın. Ama bir güç gelecek ama biraz karar vermesi gerekiyor. Uzun zamandır verdiği bir mücadelede güçlenmeye hazır ol sevgili arkadaşım. Evlatların için saçını süpürge etmişsin, evladın için sabır etmişsin ve elinde büyük bir kılıç geliyor. Sende Y var, U harfi, bir de A harfi, S de var adında ve soyadında sevgili güzel arkadaşım. Evet, e, güç geliyor ve e, bir savaşı bitireceksin Allah'ın izniyle. Ekonomi durumda yavaş yavaş bereketlenmeler hanenize geliyor ve yeni bir hane görünüyor. Bakın, yeni bir hane görünüyor. Ee, burada bir e, kişi ev mi aldı ya da yeni bir haneye geçmek mi istiyor? Bilemiyorum ama bu yeni hanenin birkaç eksiği var. E, tamamlanması gerekenler var. Ve e, biraz da maddiyatla ilgili sıkıntılar var ama bir destek gelecek, bir destek alacaksın. Bu yeni hane şans, bereket, nasipli, kısmetli ve çok ferah ve aydınlık olduğu bana gösteriyor. Bakın, bir taraf çok e, kaos, sıkıntı ama diğer tarafta aydınlanma ve ferahlıklar başlayacak Allah'ın izniyle. Bu haneyle ilgili hani eksiklikler var, tamamlanması gerekiyor dedim ya. Aile büyüklerinizden sekiz vade içerisinde size parasal bir destek. Eğer aile büyüklerinden ben destek istemiyorum, benim mahkeme yönünde beklediğim ve e, almam gereken bir para var diyorsan da paranı almaya gidiyorsun sevgili arkadaşım. Sadece bir imzan kalmış. Allah nasip ederse sekiz vade içerisinde. Evet.
Şöyle bir durum var. Ee, sıkıntılara sabır edip tevekkül ederseniz kapalı bir kapı, bakın kapalı bir kapı yansıyor hane içerisinde. C ve E harfi, bir de J harfi, Ü harfi adında ve soyadında. Evet sevgili arkadaşım, kapalı bir kapın var. Yanında da tavus kuşu. İç dünyana aydınlanmalar gelecek. Birincisi iç dünyana, ikincisi de özel hayatına aslında. Ama bunlar biraz vadesi var. Ailenize yeni bir birey katılıyor. Ailenin içerisine yeni bir birey katılıyor. Belki gelin almaya gidiyorsunuz ya da gelininizi aldınız hanenize geliyor. Bilemiyorum ama yeni bir birey size çok şans getirecek. Sadece e, biraz sıkıntılı. Hani aileye katılmadan önce biraz sıkıntılı, biraz sıkıntılar yaşanmış iki aile arasında. E, bu birey uzak yerden geleceğini görüyorum. Belki de böyle bir durum yok. Ben e, uzaktan bir evlat, uzaktan hasret duyduğumu bekliyorum diyorsan da haneye yeni bir birey olarak geliyor. Ayağa çıkmış çünkü. Evet sevgili arkadaşım, büyük bir kısmet hanenize girmek üzere. Haklısın, yoruldun. Haklısın, bunaldın ama biraz rahat ol. Çünkü e, yavaş da olsa bir şeylerin hayatında düzelmeye başlayacağını göreceksin. Biri var, kaçamak konuşan, bu senin karşında. Böyle bak, görüyor musun? Ayrılmışsınız. O sırtını dönmüş, sen bir sırtını dönmüşsün. Bir şeyler sordukça kaçamak davranıyor. Hani derler ya, yerine alışamadım acaba? Ya da yerinden mi rahatsız? Yani öyle bir iklemlere düşürmüş ki seni. Onun yüzünden birçok şey yapmayı bile düşünmüşsün, biliyor musun sevgili arkadaşım? Ve e, bu durumla <clears throat> ilgili kafan çok aşırı karıştığını görüyorum. Ama bu kişiyle bir göz aydınlığı yaşanacak. Sen zaten sabır edip tevekkül ediyorsun. Duaların da var. Bazen iki kişi senin kafanı çok karıştırıyor. Bazen böyle bir karar alıyorsun. Böyle bir estiriyorsun, yağdırıyorsun. Sonra da bir sonraki gün kararında hemen böyle elini kolunu bağlamış, böyle bir oturup düşünüyorsun. Ama bu konu her neyse aydınlanmalar var. Göz aydınlığı var sevgili arkadaşım. Yani bak, görüyor musun? Kararmış o kişi de. Simsiyah olmuş. Onun büyük bir sıkıntısı var. O sıkıntısı da zaten sana yansıyor. Evet, bir mutluluk, sevinçli bir haber alıyorsunuz. üç gün içerisinde ya da üç hafta olabilir. üç rakamı çıkmış. Belki de senin kapı numaran yüz on üç ya da üç numara, bilemiyorum. Şanslı rakamın üçtür. Ama çok güzel bir haber alıyorsun. Hemen haberin yanında da böyle bir bayrak çıkmış. Bu bayraklı yer sana neyi temsil ediyorsa, neyi diliyorsan çok mutlu olacaksın sevgili arkadaşım. Evet.
Burada bir kucaklaşma da görüyorum ama sevdiklerinle bir kucaklaşma. Burada sevdiklerinle hasret gidermeler var. Bu kuzen olabilir, akraba olabilir, ayrılmış eşler olabilir, bilemiyorum ama bir kucaklaşma var. Sesimin kusuruna bakmayın, yine bir faranjit yokluyor beni. <clears throat> Öksürdüm. Duygusal anlamdaki boşluğun tamamlanamıyor. Biraz duygusal yönde boşluktasın. Biraz inişler çıkışlar var. Haneden de beklediğin destek yok. Ve sen şu an e, yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun ve geri sayımlar senin hanende, senin üzerinde başlamış sevgili arkadaşım. Mucizevi bir gelişme var ve ben e, dün bir danışanımdan on beş yıl sonra büyük bir mucize yaşadığına şahit oldum. Allah'ın sınırsızdır rahmet kapıları sevgili arkadaşım. Olmaz dediğim bir şey olacak. Vakti yaklaşmış ve inşallah geri sayımlar başlamış. Ailesiyle ilgili sevdiğinin ya da e, bilemiyorum ex partnerin ya da eşin sanki sana karşı e, savunamamış. Yani bir partner öyle bir psikolojik olarak karışık ki ve onlardan bir kazık yiyecek. Belki de bu şu an evlisiniz. Sürekli aileler açıldığında benim ailem, benim ailem, tabii benim ailem deyip de böyle bilmiş bilmiş konuşan ama bunlara bir maddi mi, bir manevi mi bir konuda bir destek verecek, bir kazık yiyecek. Farkında olmadığı durumlar, bak farkında olmadığı durumlar da senin dediklerine gelecek. Biraz kibir de var, biraz asilik de var bu kişide. Tabii sen haklıymışsın diyemeyecek ama bakışları, gözlerini süzerek yaklaşımlarıyla sen anlayacaksın. Bir konuda karar verme vermeme yaşanacak sevgili arkadaşım. Bir kararsızlık var. Bu iş kararsızlığı olabilir. Belki de sana bir haber, görücü haberidir. Bir şeylerin kararını verip vermeme arasında bir enerji sıkışıklığı yaşıyorsun. Ama vereceğin karar senin için hayırlı olacak. Evet, e, aranızda bir nankörler var. Bakın nankörler var. Bu nankörlerin uzaklaşması gerekiyor. Şeytanlar var. Şeytanların çekilmesi gerekiyor. Bazı şeytanlar yüzünden aslında e, Rabbim bozmaz. Kulların gözleri, kulların kötü nefisleri bozar. Ve bu şeytanlarla, bu nankörlerle biraz daha uğraşacağınızı görüyorum. Ve bu nankör, bu şeytanların kötü negatif enerjisi. Birinin pembemsi elmacık kemikleri var. Biraz e, dörtgen suratlı bir kişi. Diğeri oval suratlı olduğunu görüyorum. Sürekli kötü enerjiler yapıldığını görüyorum. Ama e, bu kötü enerjilerle zaten sizler çalışma başlattığınızı, dualar aldığınızı görüyorum ve yollar yapıyorsunuz. Dört kişi gidiyorsunuz bu yola. Bu yolda bereket var sevgili arkadaşım. Gittiğiniz yerde de para akışı var. Yani biri e, halin, hali vakti yerinde, hani gittiğinizde böyle e, bir zarf içerisinde bir para verecek. Böyle beyaz tenlerde kır saçlı bir kişi. Böyle C var, İ harfi var onun adında. Bir de bak görüyor musun? Evet, Z harfi var. Böyle bir zarf verecek. İçerisinde bir para var ama e, biraz mahcup olacaksın sen. İnşallah bu para da sana ilaç gibi gelecek sevgili arkadaşım.
Kırgınlıklar var. Ee, birini affetmekle affetmemek arasında kalabilirsin. Bu Nisan'ın onuna kadar. Bir e, düşünmen gereken süreç var. Evvelki yıllardan çeşitli nedenlerden dolayı e, büyük bir hayalin yarım kalmış. Duan yarım kalmış veya da paran yarım kalmıştır veya da kavuşman yarım kalmıştır. Böyle sürekli birileri için, böyle hanenden birileri için fedakarlık yapmış, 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 kendinle ilgili olan her şeyi ertelemişsin. Şimdi zorlu bir sınavların ardından sağlam adımlarla ilerleyeceğin ve çizgini artık bozmayacağını görüyorum. Evet sevgili arkadaşım, e, Filiz olabilir, Feriha olabilir, Ferah olabilir, e, Ferdi olabilir. Bilemiyorum. F ile başlayan bir arkadaşım bir sınav telaşı ya da e, bir anahtar telaşına girebilirsin. Bu üç gün değil ama otuz üç gün, bilmiyorum sana neyi temsil edecek. otuz üç gün içerisinde ya da üç gün içerisinde bir sınavdan bir kazanç, bir de anahtarla ilgili başarı görüyorum. Bu anahtar, bu sınav sana hayırlı olacak sevgili arkadaşım. Evet, şöyle bir durum var. Siz birçok kez düşürmüşler. Tam ayağa kalkacakken çelme takmışlar. Şimdi siz tam bir güce sahip oluyorsunuz. Büyük bir para, büyük bir mirasın dönüşümü var. Güzel kulağınıza haberler gelecek. Ama şöyle bir durum var. O çelme takanlar sizden gelip yardım isteyecek. Dört bir yandan yanlışınızı yakalamak için bekleyenler var. Onlara malzeme vermeyin. Çünkü gerçekten çok konuşulan lafınız sözünüz ediliyor. Bu dönem sağlık olarak kas ve iskelet sistemlerinizle ilgili sıkıntı olabilir. Safra ile ilgili ve bir ameliyat, bir estetik bilemiyorum. Bir de kendinle ilgili bir değişim. Ama lütfen e, estetikse bu dönem girme. Ama kas ve iskelet yönündeki sağlık, ağrılar, e, burada sinir uçları ile ilgili ve ense ile ilgili bir de ağırlık var üzerinde. Onunla ilgili bak görüyor musun sevgili arkadaşım? Bir yatıyorsun. Dikkat et. Bir de kilo verme, alma, böyle bir hormonsalla ilgili bir sıkıntın var. Ee, biraz zorlanıyorsun. Böyle bir özgüven eksikliği mi var yüreğinde? Ama lütfen sakın e, kendini bırakma. Böyle bir dengede kal. Çünkü senin ve üzerine gerçek mucize kendine inanmakla başlıyor. Kendini sevmekle başlıyor. Kendini sev ve gerçek mucizeler sana gelecek sevgili arkadaşım. Sende Ü var, G harfi, bir de A harfi var, bir de R harfi var. Adınızda, soy isminizde bir harf olsa da alın ve kabul edin. Niyet çok önemlidir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalın. Selametle.